Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eş anlamlı kelimeler konusunu konuşacağız. Eş anlamlı kelimeler bizim daha önce zıt öğrendiğimiz zıt anlamlı kelimelerin e, tamamen dışında bir konu. Şimdi bazen etrafımızda öyle e, isimler vardır ki bunun ikisini de söylediğimizde aslında aynı anlama gelir. Mesela şimdi birazdan resimlerle bunu daha iyi anlayacağız. Gelen resimlere baktığınız zaman bunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi şu ilk gelen resme bir bakalım. Bazı arkadaşlarınız bu kim diye sorduğumda buna Mustafa Kemal diyorlar. Bazı arkadaşlarınız da Atatürk diyor. Peki sizce hangisi? İkisi de doğru değil mi? Hem Mustafa Kemal dediğimizde hem de Atatürk dediğimizde aslında aynı kişiden bahsediyoruz. İşte eş anlamlı kelimeler tam olarak bu. Söylenişleri farklı olan ama aynı anlama gelen isimler demek. Şimdi resimlere bakarak tek tek bunları konuşacağız. Mustafa Kemal'den ve Atatürk'ten bahsetmiştim size. Şimdi ben iki tane cümle oluşturuyorum. Bakın bu iki cümlede bir fark var mı? Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım'dır. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'dır. Burada Mustafa Kemal deyince de Atatürk deyince de aynı kişiden bahsediyoruz. İsimlerde eş anlamlı kelime olayı yoktur ama ben akılda kalması için bunu verdim. Daha çok diğer kelimelerde bunu göreceğiz. Şimdi gelen şu ikinci resme bakalım. Ne görüyorsunuz? Güzel bir araba değil mi? Veya güzel bir otomobil. Otomobil deyince de aynı şeyi anlıyoruz. Araba deyince de aynı şeyi anlıyoruz. Peki şu cümlelere bir bakalım. Komşumuz kırmızı araba aldı. Komşumuz kırmızı otomobil aldı. Bu ikisinde de anlatılan şey aynı şey. Araba, otomobil, araba, otomobil. Alın size aynı anlama gelen iki kelime. Şimdi diğer örneklerimizde de tıpkı bunlarda olduğu gibi eş anlamlı kelimelerimiz olacak. Sıradaki gelen kelimeye bakalım. Ne görüyoruz? Güzel bir elbise ya da güzel bir kıyafet. Elbise ve kıyafet eş anlamlı kelime, birbiriyle aynı anlama geliyor. Cümlemize bakalım. Bu elbise biraz dar oldu. Bu kıyafet biraz dar oldu. İkisinde de aynı anlam yok mu? Elbise, kıyafet birbiriyle eş anlamlı kelimeler. Sıradaki resmimize bakalım. Nedir bu? Bir kafa ya da bir baş, değil mi? Kafam acıdı ya da başım acıdı diyebiliriz. Peki bizim cümlemiz neymiş?
Kafanı öne eğer misin? Bunu duyunca ne anlarsınız? Kafanızı öne eğersiniz. Başını öne eğer misin? Bunu duyunca ne anlarsınız? Başınızı yani kafanızı öne eğersiniz. Demek ki kafa ve baş nasıl anlamlıymış? Eş anlamlı. Eş anlamlı demek birbiriyle aynı anlama geliyor demek. Sıradaki resmimize bakalım. Ne görüyorsunuz? Bir ırmak. Ya da buna ne diyebiliriz? Bir nehir. Demek ki nehir ve ırmak eş anlamlıymış. Peki bizim cümlemiz ne acaba? Nehirden geçmek için köprü yok. Irmaktan geçmek için köprü yok. Bakın nehir, ırmak birbiriyle eş anlamlı kelimemiz. Diğer kelimelerimize bakalım. Ne olabilir bu resim? Vakit ya da zaman. Cümlemize bakalım mı? Tatile az vakit kaldı. Tatile az zaman kaldı. Bazen vakit deriz, bazen zaman deriz. Bunun ikisi aynı anlama gelen kelimeler. Bu kelimeleri en sonunda ben tablo olarak size yine göstereceğim zaten. Sıradaki kelimemiz gelsin. Ne görüyorsunuz? Bir doktor değil mi? Ya da bir, mesela sağlık ocağınıza sağlık ocağına gittiğinizde ne yazar? Aile hekimi. Burada doktor ve hekim aynı anlama gelen kelimelerdir. Peki nasıl bir cümlemiz var? Bakalım. Büyüdüğümde diş hekimi olmak istiyorum. Hekim. Büyüdüğümde diş doktoru olmak istiyorum. İkisi de aynı anlama geliyor. Hekim, doktor eş anlamlı. Sıradaki resmimiz gelsin. Bu bir renk galiba, nedir? Siyah. Siyah yerine peki ne kullanırız başka? Kara. Bravo. Siyah ve kara birbiriyle eş anlamlı. Peki nasıl bir cümlemiz var acaba? Bahçede siyah bir kedi var. Bahçede kara bir kedi var. Siyah ve kara birbiriyle eş anlamlı olan kelimeler. Diğer kelimemize bakalım. Resmimiz gelsin. Yaşlı, ihtiyar. Nasıl kelimeler? Birbiriyle eş anlamlı kelimeler. Cümlemiz nedir? Yaşlı amcaya yardım ettim. İhtiyar amcaya yardım ettim. Güzel. Diğer kelimemize bakalım. İsmimiz. İsim ya da ne deriz? Adınız, değil mi? Öyle söyleriz. İsminiz nedir? Adınız nedir? Demek ki isim ve ad birbiriyle aynı anlama gelen kelimeler.
İsmin ne? Adın ne? Sıradaki kelimemiz gelsin. Ne görüyorsunuz? Kuvvetli biri değil mi? Ya da nasıl biri? Güçlü biri. Bravo. O zaman kelimemiz kuvvetli, güçlü. Cümlemize bakalım. Kuvvetli olmak için iyi beslenmek şart. Güçlü olmak için iyi beslenmek şart. Kuvvetli, güçlü birbiriyle aynı anlama gelen kelimelerimiz. Sıradakine bakalım. Burada bir ne görüyorsunuz? Yiyecek değil mi? Ya da ona biz ne diyelim? Besin. Ya da ne deriz? Gıda. Besin ve gıda birbiriyle eş anlamlı. Cümlemiz neymiş? Besinleri taze taze tüketmeliyiz. Besinleri deyince ne anlarsınız? Yiyecekleri anlarsınız. Gıdaları taze taze tüketmeliyiz. Bunun yanına yiyecek kelimesini de ekleyebiliriz. Besin, gıda, yiyecek üçünü de kullanabiliriz birbirinin yerine. Sıradaki kelimemize bakalım. Kelime. Kelime yerine bazen kitaplarda sözcük diye de bahseder. Kelime, sözcük birbiriyle aynı anlama gelen kelimeler. Bakın cümlemizde ne diyor? Bu cümlede kaç kelime var? Bu cümlede kaç sözcük var? Bunun ikisi de aynı anlama gelen kelimeler. Kelime ve sözcük demek ki birbiriyle eş anlamlıymış. Sıradakine bakalım. Ne diyor? Ne olabilir? Yıl ve sene. Bununla ilgili nasıl bir cümlemiz olabilir? Kardeşim iki yıl önce doğdu. Kardeşim iki sene önce doğdu. Bu yıl, bu sene. Yıl ve sene birbiriyle aynı anlama gelen eş anlamlı kelimelerimiz. Sıradaki resmimize bakalım. Ne olabilir bu? Faydalı bir şey. Faydalının yerine ne kullanabilirim? Yararlı tabii ki de. Faydalı, yararlı birbiriyle aynı anlama gelen kelimeler. Cümlemiz ne olabilir? Yumurta çok faydalı bir besindir. Yumurta çok yararlı bir besindir. Faydalı, yararlı. İşte eş anlamlı kelimemiz. Diğeri resmimize bakalım. Bu nasıl bir soru? Çok kolay bir soru. Bu nasıl bir soru? Çok basit bir soru. O zaman eş anlamlı kelimemiz basit, kolay. Cümlemiz nedir? Beşer beşer saymak çok basit, beşer beşer saymak çok kolay. Kolay ve basit eş anlamlı kelimemiz. Sıradaki resmimiz gelsin. Ne görüyorsunuz? Bir okul. Peki Mustafa Kemal'in gittiği ilk okul neydi? Mahalle mektebi. Buradaki mektep ve okul birbiriyle aynı anlama gelen kelimeler. Onun için cümlemize bakalım. Mustafa Kemal ilk olarak mahalle mektebine gitti.
Sonra Şemsi Efendi ilkokuluna gitti. Okul, mektep birbiriyle aynı anlama gelen kelimemiz, yani eş anlamlı kelimemiz. Sıradaki resmimiz nedir bu? Bir anne. Anne yerine bazen ne deriz? Ana deriz. O zaman cümlemize bakalım. Ne diyor? Kedimiz anne oldu. Kedimiz ana oldu. Ana, anne birbiriyle aynı anlama gelen eş anlamlı kelimemiz. Sıradaki gelsin. Ne görüyorsunuz? Çok pis bir şey değil mi? Ya da çok kirli bir şey. O zaman kelimemiz neymiş? Kirli ve pis birbiriyle aynı anlama gelen eş anlamlı kelimelerimiz. Cümlemiz nedir? Kirli bir çorap buldum. Kirlinin yerine ne kullanabilirim? Pis bir çorap buldum. Kirli, pis eş anlamlı kelimemiz. Sıradaki resmimiz gelsin. Ne görüyorsunuz? Çok sevinçli birini görüyorsunuz ya da çok mutlu birini görüyorsunuz. O zaman sevinçli ve mutlu bizim eş anlamlı kelimemiz. Peki nasıl bir cümlemiz var? Bugün en sevinçli günüm. Bugün en mutlu günüm. Sevinçli, mutlu birbiriyle aynı anlama gelen eş anlamlı kelimemiz. Sıradaki resmimiz gelsin. Ne görüyorsunuz? Islak, değil mi? Islak yerine ne kullanabiliriz? Yaş. Bravo. O zaman kelimemiz ıslak ve yaş. Bakın şöyle bir cümlemiz var. Dikkat et, yerler ıslak. Burada ünlem olması lazım. Islak yerine ne kullanabiliriz? Dikkat et, yerler yaş. Birbiriyle aynı anlama gelen kelimemiz. Sırada ne geldi? Güzel bir yemek. Yemek yerine acaba ne kullanabiliriz? Yiyecek derseniz yanlış olur. Yiyeceği daha önce besin demiştik zaten. Yemek yerine yemek yapanlara ne denir? Aşçı. O zaman aş acaba olabilir mi? Yemek ve aş birbiriyle aynı anlama gelen eş anlamlı kelimemiz. Bakın şöyle bir cümlemiz var. Akşama nohut yemeği var. Akşama nohut aşı var. Aş ve yemek birbiriyle aynı anlama gelen kelimemiz. Diğer konum e, resmimiz gelsin. Nedir bu? Bir ev. Ev yerine acaba başka hangi kelimeyi kullanabiliriz? Bazen böyle binalarda yazar. Nokta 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 konutları.
Demek ki oradaki konut kelimesi evle aynı anlama geliyor olabilir mi? Tabii ki de konut ve ev birbiriyle aynı anlama gelen kelimemiz. Peki nasıl bir cümle kurabiliriz? Parkın karşısındaki konutlar satılmış. Parkın karşısındaki evler satılmış. Konut ve ev birbiriyle aynı anlama gelen eş anlamlı kelimeler. Sırada resmimize bakarsak ne görüyoruz? Birbirine küs olan birini görüyoruz. Ya da dargın, değil mi? Küs kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Dargın. Cümlemize bakalım. Arkadaşlar küs kalmamalı. Arkadaşlar dargın kalmamalı. Bu kelimeleri kullandıkça e, hangi kelimenin eş anlamının hangisi olduğunu rahatlıkla öğreneceksiniz. Şimdi ben burada kullandığımız kelimelerden bir tablo oluşturdum. Şimdi siz bu tablodaki kelimelerin eş anlamlarını e, aklınızda kaldığı kadarıyla cevaplayacaksınız. Evet, eş anlamlı kelimelerle ilgili çalışmamız bu kadardı. Diğer çalışmalarımızda görüşürüz.